Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün babaannemlerin evindeyim ve burada bir yerde, daha doğrusu bir odanın içinde bir yerde bir sürpriz gizli. O sürprizleri bulmaya çalışacağız. Hadi o zaman hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar, evet, şuralara falan bir bakalım şöyle. Burada bu da kapılar duruyor. Şöyle arkalara bir bakalım. Şurada yok arkadaşlar. Burada da yok gördüğünüz gibi. Şöyle şuralara bakalım, yok. Yastıkların arkası, yani normalde yastıkların arkası çok bilindik bir yer. Şöyle dağıtmamaya da özen gösterelim bu arada. Şöyle şuralara bir bakalım. Şöyle şuralarda olabilir mi? Böyle çok göz çekici kutu falan yok. Hemen buraya bakalım arkadaşlar. Şurada bir valiz var. Şuradan şöyle bir bakalım. Şurada aşağıda. Şunun arkasında yok. O yastık galiba arkadaşlar. Aynen. Yastık galiba. Şuralara bir bakalım. <gasps> Kutu burada arkadaşlar. Kutuyu hemen alalım. Bayağı bir sürpriz de var. Oo, arkadaşlar bayağı bir sürpriz var. Biz bunları açalım arkadaşlar. Ama açabilmek için makas gerekiyor. Ben makas alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, makası aldım. Şöyle. Şimdi bunları açalım. Ama e, şimdi ilk başta bununla başlayalım. Arkadaşlar ben bunu biliyorum. Bunu da herhalde videoda gösterebilmemiz için koymuşlar. Bunu bana ablam İngiltere'den getirmiş. Yani ablam derken kuzen ablam diyorum arkadaşlar. Benden büyük olduğu için ben ona bazen abla diyorum. Yani bazen ismiyle hitap ediyorum. Böyle arkadaşlar şöyle parıltıları var. Sonra şöyle unicornlu bir süsü var. Tabii bu çıkabiliyor arkadaşlar.
Böyle de kullanabiliriz. Sisi de şöyle. Bu silgi olabilir belki ama ben değildir diye düşünüyorum. Sonra bu da e, hemen böyle bir kalem arkadaşlar. Kamerayı şimdilik bir şuraya koyacağım arkadaşlar. Çünkü kapağını kapatacağım kalemin. Ee, bitmesini istem istemiyorum. Tükenmesini istemiyorum. Tamam, evet arkadaşlar. Şimdi gelelim bu sürpriz paketlere. Kaç tane sürpriz paket var burada? Bir. Şöyle burada üstlerinde de unicorn yazıyor. İki. Üç. Of, bayağı bir fazla var galiba. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Yazıları bozulmuş galiba. Son bir tane daha var. Dokuz tane var arkadaşlar ya. Hemen açalım mı sizce bunları? Hadi açalım o zaman. Şimdi ben ilk başta bir küçüklerle başlamak istiyorum arkadaşlar. E, çünkü büyükleri en sona bırakmak istiyorum. Şimdi en küçük şu galiba. Hemen bununla bir başlayalım arkadaşlar. Tabii ben şimdi kamerayı şöyle koyacağım arkadaşlar. Ay arkadaşlar düştü şu an. Ben şimdi kamera gözüktürüyorum diye bakıyorum. Evet. Evet arkadaşlar, şu paketimizi gösterelim be. Şimdi ben bunu hemen açıyorum. Bu arada merhaba arkadaşlar. Umarım görüyorsunuzdur. Şöyle gireyim çekeyim. Merhaba. Şimdi hemen bunu bir açalım güzelce. Burada keserken dikkatli oluyorum arkadaşlar. Çünkü böyle içinde kağıtlı bir şey var. Onu kesmek istemiyorum. Şöyle hemen kestim arkadaşlar. Ee, aa, aa, çıkartamıyorum. Legomuzu koymuşlar arkadaşlar. Anahtarlık Legomuzu koymuşlar. Böyle bunu çantalarımıza asabiliyoruz. Ben bunu Legoland'dan almıştım arkadaşlar. Çok güzel. Ee, Elvis yani Elfler diye bir e, film varmış. Ben de hiç bilmiyordum. Bunu gördüm. Yani aldım. Ben çok beğendim çünkü arkadaşlar bunu. Neyse, devam edelim o zaman hemen. Şimdi bakıyorum başka küçük. Şu paketimiz var arkadaşlar. Bu paketimizi hemen göstereyim şöyle. Bu paketimizi de açacağım. Ya da daha doğrusu hepsini açacağım. Hemen e, çöplerimizi de şuraya koyalım. Karışmasınlar. Arkadaşlar Arkadaşlar, benim çok sevdiğim böyle pembiş e, sahte olan ama bence çok tatlış bir lol bebek. Benim çok sevdiğim o bebek çıktı. Ya çok tatlı. Şunun tatlışlığına bakar mısınız? Bir öpsün sizi şöyle. Muah. Öptü arkadaşlar. Şimdi hemen diğer küçük paketimiz bu arkadaşlar. Şöyle umarım görüyorsunuzdur. Evet, görüyorsunuz. Şimdi bunu hemen açalım. Böyle dikkatlice açacağım. Aa, şurada bir şey var yalnız. Bu büyük, çok büyük bir şey galiba. Yani paketi sığmamış neredeyse. Ay. Aa, midye kabuğu çıktı. Aa, el. Ha, tamam, buradaymış arkadaşlar. Ee, oyuncaklarımızı da o zaman şuraya koyalım hemen. Şöyle şuraya koyacağım. Yanında duruyor arkadaşlar. Şöyle bir midye kabuğu çıktı. Bu boyalı bir midye kabuğu. İşte şöyle bakın, çok büyük bir midye kabuğu. Masalarımızda falan süs olarak kullanabiliriz. Bence gayet güzel. Ee, şimdi diğer küçük paket olarak bu kaldı arkadaşlar. Bunu hemen açacağım. Burada üstünde yine unicorn yazıyor. Aa, bu da büyük bir şey yalnız. Dikkatli açmam gerekiyor. Aa! Ay, ay çıkartamıyorum <laughs> arkadaşlar. Ay, ah, çıkartamıyorum. Bu çok bantlanmış. Çıkartamıyorum. Ah, çıkarttım. Arkadaşlar, bu da benim çok sevdiğim ab, kuzenimin yani ablamın bana verdiği böyle pembiş eski minişlerden bir miniş. Çok tatlı arkadaşlar. Ben bu minişi çok seviyorum. Hemen bunu da koydum arkadaşlar. Sonra evet, şimdi bunu sonra gelenler bunlar oldu. Ama hangisinden açacağım? Aa, bu yumuşak bir şey yalnız. Bunu açacağım arkadaşlar ben. Açayım o zaman hemen bir şunu. Bu yumuşak bir şey yalnız. Dikkatli olmam gerek. Ah. <laughs> Bu ne be? Bu ne yalnız? Ben bunu anlamadım. Bu ne? Bu ne ya? <gasps> Barbie'lerime bir mont çıktı arkadaşlar ya. Ben bu montu çok seviyorum. Hmm, çok güzel.
Şöyle göstereyim size de. Arkadaşlar şunun kürküne bakar mısınız? Bir çok güzel. Hatta Barbie'mize giydirdikten sonra saçları uzunsa buradan çıkartabiliyoruz. Çok güzel. Ya ama montun şurası çok kısa olmuş. Birazcık daha uzun yapabilirlermiş. Ama ben gayet beğendim arkadaşlar. Şimdi hemen diğerine geçelim. Diğeri de buydu arkadaşlar. Ama çok... Bu sert bir şey. Evet, bu sert bir şey arkadaşlar. Hemen açalım bunu da. Ah, şurada bir şey var bunun. Ay ay çok korkuyorum arkadaşlar keserim diye. Ay. Bu da yine çok bantlanmış. Büyük olanlar çok bantlanır diye biliyorum ben. Çünkü kapatmak için çok büyük bir bant gerekir. Ve benim çok sevdiğim çanta çıktı. Arkadaşlar böyle Barbie'lerimize kullanabileceğimiz bir çanta. Hatta şurası açılıyor arkadaşlar. Ama maalesef içine bir şey koyamayız. Çünkü içinde sıkışır arkadaşlar. Şöyle dikkatlice göstermeye çalışıyorum. Ay! Ay yapamıyorum arkadaşlar şu an. Heh, tamam arkadaşlar, bakın böyle şeyleri olduğu için maalesef yapamayız. Hatta ben bir kere koymuştum. Az kalsın sıkışıyordu. İnanılmaz çok korkmuştum yani. Burada burası bayağı bir doldu şu an. Sonra diğer büyük olarak bu kaldı arkadaşlar. Bu ne ya? Bu ne acaba? Bilmiyorum arkadaşlar ya. Kenardan böyle mor şeyler görüyorum ya. Şurada bir şey var mesela. Onu kes. Onun için buradan keseceğim. Aa! Kestim mi yoksa? Arkadaşlar. My Little Pony'den Princess Twilight Sparkle çıkıyor. Ben e, bunu hatırlıyorum yani. Nasıl desem şimdi. Neyse arkadaşlar. Çok güzel, şöyle şu şeyine bakabilir misiniz arkadaşlar? Bir oynaması çok güzel bunun. Ama maalesef ayakta duramıyor. Yani bazenleri durabiliyor. Çünkü gördüğünüz gibi bir ayağı kalkık. Umarım görüyorsunuzdur tabi. Ee, şimdi son iki tane bunlar kaldı. Bunlar kağıt bir şeyler galiba. En küçüğü bu olduğu için ilk başta bununla başlamak istiyorum arkadaşlar. Yalnız bununkisi çok şekilli şıkıllı bir yazı olmuş arkadaşlar. E yine bir kağıt bir şey olduğu için çok dikkatli keseceğim. Kestim mi ya acaba? Kestim mi? Aa, şurasını açamıyorum. <laughs> Ha, açtım. Ama minik şey nereye gitti? Bir yere fırladı ama neyse. Ha, buradaymış ya. Gözümün önünde görmüyorum arkadaşlar ya.
Arkadaşlar benim çok sevdiğim bebek çıktı. Benim çok sevdiğim bebeğin kartı çıktı. Ben bunu çok seviyorum. Bu kıyafet, kıyafetsizken çok güzel oluyor. <laughs> Yine karıştırdım arkadaşlar ya. Böyle çöpler birikti şu an burada. Şunları şöyle bir araya getirmeye çalışıyorum. Şöyle, oy. Şöyle onları daha çok geriye koyacağım arkadaşlar. Tamam. Şimdi devam edelim ve sonuncu sürprizimize geldi sıra. Hemen açıyorum. Bu da yine bir kağıt bir şey. Şurası ince arkadaşlar. Onun için oradan kesmeye başlayacağım. Hmm. Bu arada arkadaşlar arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Evet, yine açıyorum. <gasps> Ne çıktı bu ne? Bu ne kartı? Bir kart çıktı da ne kartı? Ne kartı? Ya bu ne kartı? <gasps> Arkadaşlar lol bebek kartı çıktı. Şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Pool party diyor, yani havuz partisi. Böyle resmi de var arkadaşlar ya. Çok güzeller. Ben sürprizleri çok beğendim arkadaşlar. Şöyle size kutuyu da göstereyim. Kutu da şu an bomboş kaldı arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi şöyle bir mont çıktı. Yani çıkanları bir göstereyim. Küçük parçaları kalmış burada. Çöpler burada duruyor bu arada arkadaşlar. Ama çöplerimi atacağım. Böyle bir Barbie montu çıktı arkadaşlar. Ben bunları bar ben bunları bu montu Barbie'lerime kullanacağım. Sonra böyle bir Barbie'lerimize mavi çanta çıktı. Yine bunu da kullanırım <laughs> arkadaşlar. Sonra böyle tatlış bir miniş çıktı. Aha, lol bebeğe bakın arkadaşlar ya. Nasıl duruyor? <laughs> Böyle çok tatlış bir lol bebek çıktı. Bu sahte olsa bile çok tatlı. Şöyle bir tane daha öpücük. Mua. Öptü yine size arkadaşlar. Sonra böyle e, Legoland'dan alınan bir Lego anahtarlık çıktı. Yine ben bunu çok seviyorum. Yani nasıl, yine çok sevdiğim bir şey çıktı. Onu diyeyim. Sonra böyle bir midye kabuğu çıktı. Bir de boyanmış haliyle. Sonra My Little Pony'den Twilight, Princess Twilight Sparkle çıktı. Bu da çok çalışkan birisi diye biliyorum ben. Sonra böyle bir kart çıktı arkadaşlar. Ve böyle bir kart çıktı.
Evet arkadaşlar, son olarak bir şey daha var. Ve bu çıktı. Aa, yerde bir şey var sanki, ha, makas varmış arkadaşlar. Çıkanlar böyle bayağı bir şey çıktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu arada arkadaşlar, bu tarz videoları sevdiyseniz ve devamını gel devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum.